Poçinkimiz var ya.
Bence de bir Pochinki'miz var bu maç.
Abi come to Pochinki abi, come to Pochinki.
Dur sesleniyorum.
Abi sonra militer kapısına pusu kuralım mı abi?
Come to Pochinki, come to Pochinki.
تمشي بقى يا اسطى بقى، ده انت راجل كبير، حاج تعالى على نفسك يا اسطى.
Come to
Yalla
Pochinki'yi
Pochinki.
Pochinki, Pochinki, come to Pochinki.
temizlersek her şeyi yaparız zaten.
ثم اي حد على الطيارة ما
يا اسطى انت ما
Pochinki,
عدا المصريين
عارف تقعد يشتمك يا مصري يا
Pochinki, come to
والسوريين.
طعميه يا طنبور.
Pochinki.
Puçinki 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 puçinki.
Abi bildiğin şarkı yazıyorsun ya.
<laughs> Teşekkür
Abi
Abi
Ön tarafı alalım.
ediyorum.
önümüzdeki adamları öldürüyoruz.
Onlar da
Onlar da oraya gelir.
Abi
aynen.
Onlar da oraya gelir.
önümüzdeki adamları öldürüyoruz.
Tamam, şurayı hemen lootlayalım.
abi şuralara attılar abi. Şuralara attılar onlar.
Tamam.
Ayrılmadan oynamamız lazım.
Ya hadi bir ne ver be.
Abi ya üçüncü şu.
Ben bir tane
Şunu da indiremiyorum.
Tabancık buldum ben.
O M24 buldum.
Bende bir UMP VSS var.
M24'te 4x buldum.
Süper.
Abi 24
Oha.
Şu an o işime yaramayacak.
M24'te 4x buldum bak yemin ediyorum.
Burada Uzi var istiyorsanız.
No scope dene.
Abi Uzi dediğinizi buldum ya.
Ne var abi?
Uzi dediğinizi buldum.
Şu binada Uzi var.
Düşman görüldü.
Abi ben alabilir miyim onu be?
Al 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 git al.
Abi oha 4x'te şey buldum. M24.
Çok güzel.
Abi videoda mısın?
Videodayım aynen.
Tamam unutma sakın.
Abi videoda mısın? Aynı canlı yayın ne diyecektim?
Aman abi unuttum deme sakın.
Abi yanımda adam var. Abi yanımda adam var abi. Abi yardım.
Kaç numarasın sen?
4.
Abi yanına gidebilir miyiz?
Geliyorum.
Abi yardım.
Abi adam nerede?
Bir saniye, bir saniye, burada birileri var. Bunları alıp geliyorum hemen. Rushlamayın, bekleyin.
Bot mu?
Bot bot aynen.
Şunu adam bir silah çekecek.
Gel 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 gel. Tamam. Abi oha ya. Dünyanın en şanslı adamı. <laughs> Hile zannedecekler beni.
<laughs> Şimdi oynayabiliriz o tarafa doğru. Seaboy geliyorum yanına doğru.
Ha oyun bug'a girdi.
Bende UMP var.
Ah. Heh.
Emir silahın var mı? Pompalı var, tamam.
Tamam. Evet. Pompalıyı çok seviyorum ben.
UMP bırakayım mı sana? UMP bırakayım mı istiyorsan?
Of abi çıktığım yere bak. Abi çıktığım yere bak.
Emir gördüm, gel <laughs> gel gel bu tarafa. Ses var.
Şurada karşıda ya, burada değil.
Tamam.
Tatman abi gelsene.
Bir dakika, işarete doğru yürüyorum. Bravo.
Abi çabuk gel.
Abi sesi var.
Oo oraya hala gitmedi.
Enişteyi de indirdim, tamam.
Abiler mi? Enişte kayınço.
Aa bu benim işaretlediğim adam büyük ihtimalle değil mi?
<laughs> Enişte kayınço.
Olabilir.
Abi şu adam satmış.
Aynen aynen bu.
Vay vay enişte. Yakışır enişteme. <laughs>
<laughs> Şimdi bitti galiba burası.
Bir tanesi de şuradaydı. Of desene bak desene. Oha.
Oy!
Oy, oy ki
Nasıl
Oha.
oy.
konuştun?
Abi oha.
Oha!
Sen sür 2 numara köprüye gidelim.
Sen sür sen aynen.
Abi oha.
Ya ben mobilim. Ben sizin kadar iyi süremem ki.
Tamam bana sal o zaman. Bana sal.
7.62 var mı abi?
7.62'm hiç yok.
Abi iki numaranın şey, ay bir numaranın desenini gördün mü?
Oha.
Oy!
Var mı kimse?
Tipi yamuk ağ.
Boş gibi.
Yok gibi.
Var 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 abi var adam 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 abi adam.
Enemies ahead.
Headshot.
Gerçek. Dur dur abi durma.
İnme, inme, inmeyin, inmeyin. Arkadaşları var.
Bitir bitir abi bitir. Bitirdim ben.
Bekle smoke atıyorum. Gitmeyin loot'a. Gitmeyin loot'a. Gitme loot'a.
Abi yine.
Loot'a gitmeyin, adam var aynen.
Abi sis at. Sis atıyorum.
Smoke attım. Smoke attım.
Çok çok çok.
Oy!
AR'm yok. Bana AR lazım.
Emir safe'te kal.
Of 7.62. Bekle bekle.
Abi şu an çok pis safe'deyim. Çok pis safe'deyim.
Beyler 762 var mı? 30 tane bile olsa.
Bomba geldi.
Adamlar gelirse vurursa hile.
762 var mı? 0 tane var bende.
Çekil çekil çekil. Dur vereceğim çekil. Binada vereceğim dur. Al sıkıyor sıkıyor.
Bir canı var.
Bitirdim onu. Ama dikkat edin, var hala birileri.
Oy!
Beyler lootlamayın. Ya da lootlayayım bir şey olmaz. Kar 98 var. Almadıysa.
Aldım kara.
Tamam.
Benim bir tık 556'ya ihtiyacım var.
Bak buraya attım abi. En az 300 tane attım. Gel al.
Tamam buldum burada. Oradan da geliyorum.
Al abi al, zarar olmaz al. Of abi efsane ya.
Desene bak. Oy! Oy!
Abi efsane.
Oy!
Nasıl çıkarttın sen bunu?
UC ile 1800 UC'ye.
Kaç UC'yi?
Oha!
1800.
1800.
4444, 4445, 4446.
Bas abi. Peşinden gidelim, kovalayalım.
Abi takip ediyorum şunu.
Dur lan dur. Aha.
Adama dönüyor. Adama dönüyorum ya.
Cevap gel. Ah.
Gerçek adamlar galiba.
Bot bot ya. Yok yok bot işte bot.
Bot mu?
Abi birisi öldürdü önümüzde birisi.
Allah'ım
Oğlum çekilin mi?
Oo,
Aa drop var.
Adam var, adam var.
denize atmış baba.
Oo adam! Selamünaleyküm. Ya
Selamünaleyküm baby.
Adam var, adam var.
kim çaldı bunu ya?
Arkadaşı var.
Evin içinde.
Oy!
Beyler nasıl gebertti? Aa M24 var
Oy!
M24'e konarım.
burada.
Oy! Oy!
Adam çatıda, çatıda, şu evin çatısına çıkmış.
Ay bayıldım. Tut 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 acil tut. Hemen tut beni tut. Gel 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 bir şey var.
Oğlum gel de tutayım. Abi kar 98 var.
Bomba gelirse gittim ya.
Adam nerede?
Tamam aldım ben bunu, sıkıntı yok.
Bu Ben bir tek
Öldürdün mü abi?
Bunu aldım.
Tamam.
Biri daha var.
Abi 556 verir misin?
Biri daha var. Biri daha. Bir saniye. Sessiz sessiz. Biri daha var.
Hı.
Geberdiler.
Süpersiniz.
Helal be.
Abi Türklermiş. Hoparlör açalım mı?
Vallahi konuşacaklarını sanmıyorum ama dene istersen.
Aynen abi boş ver be ya.
Adam var.
Watch out!
Nerede?
Aynen işarette.
Oh.
Abi, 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 abi ne olur bana bir şey demeyin abi. Kimse abi bunlar bana yani bir sürü killerimi çaldınız.
Abi benim görevim var. Abi kar 98 var, istiyor musun?
<laughs>
Video çıkarmaya çalışıyorum
Abi
Benim de çok kilim çalındı.
Emir. O yüzden salamıyorum şu an ya.
Abi üstüne çık drop'un.
Yokmuş. Drop'u sağlı sollu şey görünmüyor.
Yok yok. Abi abi.
Benim ihtiyacım yok. Alın siz.
Tamam.
Aracın benzini bitiyor bu arada.
Abi
Hayır.
Aldık abi.
Araç geldi, araç geldi.
Vay bismillah, ne oluyor?
Harikasınız.
tamam.
<laughs>
<laughs>
Bir headshot attım var ya adamlara. Body yok. Ama hiç kill alamadım işte.
Abi ne oldu?
Ben çıldırıyorum.
Ben bir kar 98 çekeyim şuradan bir saniye.
Abi daha demin ne oldu?
Ben de bilmiyorum, ben de bilmiyorum Emir. Araç geldi, araç geldi.
Of adamın deseni güzelmiş lan.
Abi inanılmaz olaylar oluyor abi, inanılmaz. İnanılmaz time.
O
Öyle bir sprey attım ki benim 2 kill mi geldi oradan bana? Ne oldu hiçbir şey anlamadım.
Abi ben korkunç muyum? Abi ben korkunç muyum?
Sen çok
Abi bana bir baksana 2 dakika.
Chatte acaba 10 kill alır diyen var mıdır şu an?
çok korkunçsun.
Abi bildiğin adamlar tek attık abi. Bir tane adam göklerde kartal gibi dim diye aşağı atladı.
<laughs> Aynen aynen.
Abi cidden de burada bir kovboy yılanı var.
Denizde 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 bot var, bot var. Tarayın.
Bot mu?
Abi feribot var şurada.
Nerede?
Abi şurada şey var.
Nerede?
abi droplar.
Ha gördüm.
Enemies ahead!
Adam renderlanmıyor yalnız bende.
Ya abi renderlanmıyor ya. Bende de abi renderlanmazsa adamı öldürürüz.
Ona odaklanıp arkayı unutmayın. Bak arkadan da gelebilirler. Dikkat edin. Çok ses verdik zaten.
Şurada şurada abi şuradalar abi şuradalar.
Marked a location. Enemies ahead!
Geri kaçıyor, geri kaçıyor. Şuraya gitti.
Son 4 kişi, son 4 kişi.
Abi şuraya gitti şuradalar.
Watch out!
Uy uy uy. Abi çıktım. Nasıl ölmezsin sen ya?
Çok açıkta durmayız,
Drop düşüyor.
Abi
kaldıramayız, bitirirler.
Aynen.
nerede?
Drop'a doğru gidiyorum.
Abi drop'a gidelim.
Aynen. M24'ü alıyorum.
Abi vallahi al abi bir AVM buldum vallahi.
Oy AVM.
Geç hadi.
O AVM'yi salsana reise.
Severiz.
Oyun oyna, sıkıntı yok. Yalnız bizim basalım mı o tepeyi, ne diyorsunuz?
10 kilo yalak temizmiş.
Abi adam nerede?
Bence bir basmamız var. Birisi araca gitsin.
Abi yok abi yok ya.
Birisi araca gitsin abi.
Belki ölürüz abi.
Heh, araç varmış. Rush rush rush.
Abi rush atalım mı oraya?
Beni almadın, beni almadın.
Aynen aynen. 4 yok, 4 yok orada. Güzel güzel sürersen abi aldık onları.
Hey gidim.
Uy.
Burada burada.
Birisi mi?
Bravo.
Nerede?
Dikkatli olun.
Nerede? Lan nerede? İşaret atın bana.
Bitirdi işte.
Ha?
Ağaç dibi var.
Öl öl.
Burada bak.
Son bir kişi. Yok son, aynen son iki kişi pardon. İki kişi. Yılanlıyorlar.
Abi AVM ile adam vurmayı deneyeceğim.
Dedim hepsi kobra bunların belli zaten.
Burayla.
Telefonda sıkıntı var şu an. Bir de bir yanlış hareketler yapıyor kendi kendine.
Burada.
Abi nerede bunlar ya? Nerede? Nerede?
Tamam, Yunus'u aldım. Tekti ama bu direkt öldü.
Abi bana kiss alın. Bak adamlar bot çıkar, ay adam bot çıkarsa yumruk olacak.
<laughs> Tamam.
Abi tavayla indirelim mi onları?
Boş çıkacağını zannetmiyorum.
Abi. Abi tavayla öldürelim mi?
Tava.
Ses var. Yok tamam, şeyin sesiymiş. Seaboy'un sesiymiş.
Abi ya tavalayak adamı cidden de tavalayak mı?
Bak bunu bir kere daha yapmaya çalıştık. Paket etti herif dördümüzü birden. Önce bir iki tane mermi sıkalım.
Yok.
Canı azalsın sonra tavalayalım.
Abi vallahi bir de öldü.
Ama abi adam birazcık yakında olması lazım.
Oğlum adam nerede?
Adam burada olursa M24 falan uzakta olursa
Tek bir yerde
Enemies ahead!
şurada falan.
kobra.
Şurada falan varsa yani öldürelim direkt.
Orada falan olursa tarar bitiririz.
Acaba kıyıda bir yerde mi ya?
Hı hı.
Deniz kıyısında.
Abi bu pusuyor ya.
Gemi gelmedi başka sanmıyorum bunlar iki.
Ne sıkıyorsun abi?
Yemin ediyorum.
Nerede?
Küfür edeceğim ya.
Ama bir şey diyeyim mi?
Abi gıcık oldum.
Burada burada burada.
Adam nerede? İşaret nerede?
Havalıyor muyuz?
Bitirdi, düşürdü beni. Yerde yatıyor. Yılan şurada.
Düşman görüldü.
Geliyorum geliyorum. Abi.
Helal ki.
Ya tavalayacaktım ya.
Bravo. Ya hareketimi bozdun. <laughs>
Tamam abi.
<laughs>
O zaman gelin dans edelim.
Arkama gel aynen. Biraz sağa çık. Tam arkamdasın. Görünmüyorsun. Arkama çık biraz. Arkama gelin. Arkama gelsin herkes.
O yandan yandan.
Arkama gelsin herkes. Arkama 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 arkama.
Abi hadi yap abi yap. Boş ver. Abi boş ver hadi yap.
Hadi abi.
O neredesin sen?
Arkama gelin. Arkama gelin.
Heh, abi yap.